Selam arkadaşlar. 1 Mart'ta bilinçaltı dönüştürme için Healy ile bir koçluk programı başlatıyorum. Bununla ilgili sorulara buradan cevap vermek istedim. Bu bir grup çalışması olacak. Kolektif bir alan oluşturacağız ve katılımcılar dünyanın neresinde olursa olsun katılabilirler. Ben niyet ederek o günün odak noktasını belirleyeceğim. Bu odak noktasına dair Healy bize bir analiz çıkartacak. Ve bu analizleri grupla paylaşacağım. Bu analizleri okumanız sizin için faydalı olacaktır. Onun dışında cihaz zaten olması gereken durumla ilgili uygun titreşimleri ve frekansları iletiyor olacak her kişinin bilgi alanına, morfogenetik alanına. Bu çalışmayı niye başlattım? Healy cihazı olmayan ya da bireysel biyoenerji seansı, bilinçaltı dönüştürme seansı alamayanlar için katkı ve fayda olması. Evet, katkı ve fayda olmasına niyet ediyorum. Hangi konularda çalışacağız? Para blokajı, bolluk, bereket, sevgi, aile ilişkileri, sosyal ilişkiler, varsa gerçekleştirmek istediğimiz hedeflerimiz, potansiyellerimiz, yeteneklerimiz, öz saygı, öz sevgi, konular çeşitli. 5-6 günde bir ara vererek 21 gün çalışmayı planlıyorum bu ay için. Programın detayları bu şekilde. Katılmak için ya da sorularınız varsa mesajlarınızı bekliyorum. Gününüz güzel geçsin.